Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Dün yeni dengelemeler açıklandı. Evrimli Cadı nerf yedi. Bugün Evrimli Cadı ne kadar güçlü onu test edeceğiz. %13 daha az can kasıyor iskelet başına diye hatırlıyorum. Bu iki desteğiyle test edeceğiz Evrimli Cadı'yı. Kötü mü olmuş, iyi mi olmuş? En sonunu kararına varacağız. Hemen maçlara geçelim. İskelet bölümü şöyle ortadan. Köstebek destesi oynuyor olabilir rakip. Evet, Köstebek yüksek ihtimalle oynuyor. Bu adamda Tesla vardır yüksek ihtimalle. Adam iyi oynarsa bayağı çekişmeli geçebilir maç bu arada. Direkt basacağım ben oradan ya. Keşiş de var, özelliğini basarız onun. Ah be, güzel attı ona. Top keşişi görseydi bayağı vururduk. Yine sağlam vuracağız da buranın dönüşü olacak bize. İskeletler tutsun onları. Güzel, bu arada iyi savunduk. Adamla bir çarpma olsaydı savunma giderdi direkt de yokmuş. Tomunu vardı sanırım, attım hatırlamıyorum ama. Bombacı evrimi dönecek rakibin bir sonraki kart. Balıkçı atacağım burada zaten. Bu eşleşmede pek bir görevi yok. Top olması rakipte daha iyi bize göre Tesla'nın olmasından. Çünkü Tesla yansıtmıyor, topu yansıtırız. Sağdan köstebek atar mı acaba? Burada atalım ya kraliyet devini. Yanlış attık. Yok, doğru mu attık? Doğruymuş, tamam. Çok güzel özellik oldu. Buraya bir tomruk. Bir tane vur. Ah, aha tamam. Çok iyi oldu ora. Aldık o kuleyi herhalde ya. Çok güzel. Adam saldı sanırım maçı. Emre Cadı ne yaptı lan orada? Düz gidiyordu. Kraliyet devinin arkasından dolandı. Sonra garip bir şeyler oldu.
Bu arada fena çalışmadı evrimli cadı orada. Yani normal cadı olsaydı zehirde ölecekti direkt. Yani neyse, maçın sonunda zaten kesin bir yargıya varırız. 60 bin tane oldu, bir kartı maxlayabilirim bu desteden. Şu mezarlık destesi max zaten. Şimdi de bu desteği maxlamayı deniyorum. Bir maçta atalım bu desteği de. 14 level'e geçmiş kartlar. 6.ya geldik. Şöyle yapalım. Muhafız cadı olması çok iyi bu arada. Muhtemelen domuzcuk atar şu taraftan. Evet. Bu hiç olmadı bu arada. Şöyle biraz daha gelin siz beyler. Oradan keşişe gitmemek için yani çaba sarf ettiler. Yani muhafızla yıldırım mı kullanılır yani adam da. İksir yok en azından, şimdi cadı çalışacak. Erken mi attık? Yok, güzel attık. Cadı iskelet çıkar cadı. Özellik basması çok saçma oldu orada da. Bizim destemiz rakibe göre çok daha hızlı bu arada. Yani cadıyı atarız, adam yıldırım atarsa evrimli cadı çalışabilir. Baksana, evrimli cadı sayesinde vurduk orada bu arada. Yani normal cadı hayatta çalışmaz o kadar. Vuracak onlar, yapacak bir şey yok onlara. Baksana balıkçıya bak. Çekmedi de hiçbir şey. Yani öyle bakıştı sadece. Etrafı gözlemledi. Tam çetesi olduğunu bildiğimiz de iyi oldu. Adam güzel daldı orada bu arada yani. Kraliyet deviyle arkadan çıkmayı deneyeceğim. Adamda bina yok sanırım. Boss haydut atar yüksek ihtimalle. Ben soldan dalacağım her türlü. Sağ tarafı duruma göre bırakırım da. Ha, evrimci adım var şu an. Kraliyet devini yetiştirebilirsem efsane olur da. Hadi. Çok güzel bu arada. Burayı savunamayabilir. Ah be, güzel atmışlardı. Evrimli cadıyı.
Evrimli Cadı harbi çok iyi çalışıyor baksanıza yani. Thomas yaşayacaktı orada da. Sıkıntıdayız şu an, bayağı kaybedeceğiz yüksek ihtimal. Umarım olmaz, umarım. Hayır. Aha. Ah be, yetişmedi. Neyse. Güzel maçtı. Tam 1x de güzel darladı. Şimdi şu mezarlığa geçelim. Yenebilirdim bu arada da. Adam da az önceki maç bu arada evrimli cehennem ejderi falan gelse bayağı sıkıntı olurdu. Gelmemesi güzel oldu. Şu başlangıç eline bak yani. 3 maç attık. Üçünde de rakiplerde şey vardı ya. Duvar yıkıcı. Bu adam kendi destesini yapmış gibi. Boss Haydut da girmiş meta'ya bayağı. Nerf almıştı bir de şu yeni dengelemeyle birlikte ama. Balon gelir mi? Gerçi şöyle atmasaydık zıplayacak şimdi ya. Hiç düşünemedim onu. Lan. Yapacak bir şey yok oraya. Tamam ya, bu adam o kadar iyi oynayamıyor bu arada. Ben bu adamı her türlü yenerim. Yıldırım olmaması lazım. Bir tek yıldırım olursa acayip sıkıntı olur. Heh, güzel. Böyle bir top olması bayağı güzel oldu şimdi. Yavru ejder mezarlık. Önce şöyle yapalım direkt. Tamam. Güzel bir hasar. Harbi misin sen? Orayı süpürür o kartlar herhalde ya. Zehir atacağım ona ya. Evrimci de harbi çalıştı yine. Bak, normal cadı olsa orada ölecekti bayağı. Vururdu o domuzlar. Ama domuzlar o kadar atak yapamadı evrimci cadı sayesinde. Bir tane mezarlık maçı girelim dedik. Onda da yaşlı cadı verdin ya oyun.
Şimdi cadı atacağım bilerek. Alev topu atabilir ama yapacak bir şey yok artık ona. Güzel. Adam bastı özelliğe bak. Sen şöyle geldi. Tamamdır. Mezarlığı her türlü atarım burada ne olursa olsun. Bak mesela o evrimci cadı olsaydı var ya yaşamıştı şu an feci ama. Evrim Valkür de var. Çift evrim. Şöyle mezar taşından çıkan iskeletlerden faydalanmayı deneyeceğim orada. Seri bir kasırga atalım, kurur yoksa onu. Ölü cadı güzel de olmadı orada istediğim. Adam eline geleni basıyor köprüden yani, şu adama bak ya. Dönüş tamam. Ayvah. O kadar güçlü bir kart değilsin sen ya. İşte biz de köprüden varil harbi misin sen yani? Cadıya vurdu ama köprüyü geçmedi. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ya kartlar çalışmıyor ki, yapacak bir şey yoktu maçta. Varil orada köprüyü geçmedi. Zaten adam oynadığı deste antiydi. Bir de oyunda zaten üstümüze gelince her türlü kazanma şansımız yok oluyor. Bu desteğiyle kazanana kadar oynayacağım bu arada, 2 saat sürse de. Her türlü kazanacağım bu oyuna karşı. Orada varil karşıdaki karta vurdu ama bizim köprüde kalmayı tercih etti. Yani saçma sapan bir şey yaptırdı oyun bize karşı yine orada. Direkt mezarla basar burada. Şimdi kraliçe atar tahminen. Ya da paket. Güzel, fena değil. Şimdi bu desteğe karşı yavru ejderi güzel kullanmamız lazım. Cadı evrimi çalışır mı? Çalışır, adamla büyük büyü yok. Yani deprem var. O da cadıya yetmez. Şu 1x'i güzel kapatırsak 2x'de darlarız güzel. Ama direkt zehri çakacağım ben.
Böyle de atalım ya. Hemen kuleyi açalım. Deprem atar mısın lütfen? Ondan da hasar yemeyelim. Güzel ana kule açtık bu arada. Hani hasarda çok geriye düşmedik. Evrimli Cadı da döndü. 2x de şimdi. Ne ara döndü lan o? Neyse buradan mezarlığı atarım direkt. Sağlam hasar yedik. Da mezarlık atmayıp arkadan çıkalım ya, arkadan çıkalım. Adam harbiden orada deprem mi kullandı? Aynen kanka. Adam kaybetti bence bu arada, yüksek ihtimalle oradan çeviremez diye düşünüyorum. Sonsuz iksiri de oynasak neyse de. Cadıya bak. Ne oldu lan orada? Oyun kastı, bir şey oldu. Evrimli Cadı kuleye de vurdu orada bu arada. Yani harbi çalışıyor. Oraya evet domuzlar atar bu. Şöyle bir mezar taşı atalım anti depreme. Bir de atalım şöyle, biz atak yapalım. Adam da çünkü bir deprem tomruk atınca zaten bizim kadar iksir harcıyor. Yani bak 5 iksir harcadı zaten. Vurduk karşında ama. Onu vurdurtmam ben ya. Yuh, tamamen kapatalım şöyle. Hiçbir şey yapamazsın rakip. Cadı yaşa orada lütfen. Ne yapsın cadı orada? Gel. Adam iyi savundu orada bu arada. Nasıl özelliğinde oldu senin? Vurdu. Güzel vurdu orada. Vurmayı tercih etti. Zehir atmayacağım. O zehir atarak oyunu yavaşlatmayalım. Da. Aynen kanka. Sen iksir harca. Hemen diğer tarafa çekelim. Tamam. Burada maç. Sen evrimli cadı tam şu an lazımdı. Adam iksir harcıyor oradan. Biz buradan toplamaya devam edelim. Kuleyi alamaz zaten şu an o kadar rahat.
Adam da ders çıkarmadı ha. Yavru ejder atalım. Özelliği de olmaz, oraya bir şey atmaya gerek yok bence. Bak yine cadı evriminin gücünden orada. Sana cadı evrimine yine çalıştı. Normal cadıya bak, bir de daha yeni attım. Aldık bence orayı. Aynen. Şöyle ağlama emojisi atalım. Tamam. Cadı evrimi bence hala çalışıyor bu arada. Hani oyundaki şu an cadı evriminden iyi olan evrimler avcı ve elektro ejderdir bence. Onun haricinde cadı evriminden iyi olan cehennem ejderi olabilir belki. Onun haricinde ama diğer çoğu evrimden iyi yani bence. İskeletlerden, havandan falan çoğundan daha iyi bence, hala kullanılabilecek bir evrim diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.